Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, mini günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu. İmtiyaz insanlar, yüreğimdesin, yüreğimdesin, kardeşlerim, kardeşlerim. Kardeşlerim, bu konuşacağımız bir konu var. Özel bir yayındır arkadaşlar bu. Özel bir yayındır. Biraz da sistemimdir ya, sistemimdir. Kül kafalılar arkadaşlar, kül kafalılara. Şimdi arkadaşlar, sözde Türkçe olup kanalımıza gelip gerçek Türk tarihini gördükten sonra sıvışta yapanlara, sıvışta yapanlara, vay onların haline, vay haline. Bu ırzı kırıklar, kanı bozuklar, kanı bozuklar arkadaşlar. Biraz da sinirliyim, kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar, Türk Turan tarihini, burası bizim gerçeklerin beşiğidir. Türk Turan'ın beşiğidir burası. Dedik ya, burası doğruların pazarıdır. Eğrilerin pazarından gelen buraya asla giremez. Yeltenemez bile. Yeltenemez bile. Burası bilimsel araştırmaların olduğu yerdir. Türk Turan tarihini çıkartmış, meydana çıkartan o büyük bilim adamları, büyük bilim adamları arkadaşlar, gezginler, haritacılar, coğrafyacılar, matematikçiler, budun betimciler, arkeologlar, dil bilimciler, antropologlar, zoologlar, paleontologlar, tarihçiler, biyologlar. 2500 seneden beri yazmış adamlar. 2500 sene her çağda, her branşta. Her branşta. Çıkartıp bütün yapıtları arşivlere girmiştir bu insanların. Ve her yerde Türk Turan gerçeği çıkmıştır. Çıkmıştır. Bütün uygarlıklar Türk Turan çıkmıştır. Bu bilim adamları işte. İdealist bilim adamlarının çıkarttığı belgelerdir. Şimdi bu Türk Turan diyarımızda yaşayan sözde Türkçe olup ama içinde bağnaz olan, yobaz olan, özünü kaybetmiş insanlar var. İnsanlar var. Sözde Türkçe olarak gelip, gerçeği görüp sırra kadem basanlar, sırra kadem basanlar. Onlaradır sözüm, onlaradır sözüm. Ben ne demiştim? Bu kanala gelecek olan kişi neye inanıyorsa inansın, saygım vardır. İnandığı dini orada bıraksın. Orada bıraksın. Dinlesin yayını, ondan sonra alıp gitsin. Nereye gidiyorsa gitsin. Nereye gidiyorsa gitsin. Asıl olan Türklüktür. Baki olan Türklüktür. Türklük temeldir. Türklük çatıdır. Türklük yasadır. Dillerin atasıdır ya, uygarlıkların atasıdır ya. İnsanın atasıdır ya.
Bütün orijinal kaynakları hepsini atıyoruz. Ama bu dini dürtülerle gelenler o dürtüyü atamıyorlar. Atamıyorlar. Sonra sıvışta yapıyorlar ya. Sıvışta yapıyorlar. İsyanım vardır arkadaşlar. İsyanım vardır. Ya 21. yüzyılda yaşıyoruz. 21. yüzyılda insanlığın güneşe gitme çağındayız ya. Dedim biraz haftanın bir sohbet olur. Biraz da hiciv yaparız. Öyle değil mi ya? Hurşit, Hikmet, la Besili. Ah seni Besili. Sizler kandırdınız bu tipleri. Neymiş efendim? Türkler Anadolu 1071'de gelmiş diye maval okudun ha. Maval okudun Besili. İbrikçi seni Dilber Tosun. Yine Dilber Dudağı'nı fazla kaçırdın galiba. Evet evet. Hikmet haklısın. Haklısın. Diyor Mavalciyan diyor. Mavalciyan. Ve velhasıl arkadaşlar. Velhasıl gelip kaçtılar bunlar. Kaçtılar. Ama en kahraman Rıdvan bunlardı yani. En yiğit en delikanlılar yani. Gelip burada gölgemizde takıldılar. Sonra ilk fırsatta kaçıp gittiler yani. Kaçıp gittiler. Lan bu tip adam savaştan da kaçar işte. İşte böyledir bu. Türklük bambaşka bir şeydir. Bambaşka bir şeydir. Turan bambaşka bir şeydir. Ulu Atatürk bambaşka bir şeydir. Son başbuğdur. Son başbuğdur. Bundan gerisini sıfır bilirim ben. Sıfır bilirim. Bu yayın arkadaşlar kısa oldu. Kısa oldu. Ama öz oldu. Amacımız oydu yani. Amacımız oydu. Bu kül kafalılara dersi vermek gerekiyordu. Sözde Türkçü. Sözde Türkçü. Özünde üfürükçü. Özünde üfürükçü. Öyle değil mi? Hurşit. Hurşit. Tabii diyor. Onlar üfürükçü diyor. Parayı götüren takım diyor. Velhasıl bu arkadaşlar. Velhasıl bu. Ben her zaman söyledim. Özünü mayasını bilmek isteyen buraya gelir. Burası Türk Turan kanalıdır. Dünyadaki tek kanaldır ya. Ve dünyaya karşı tek başına mücadele eden benimdir arkadaşlar. Cengiz Altın olarak. Demiştim ben bu tarihimizde dünyanın üzerine yürürüm ve dünyayı darmadağın ederim ya. Dünyayı darmadağın ederim ya. Senelerin birikimi vardır ya. Senelerin birikimi vardır. Ama bu cahil takımına o dini dürtüyle atamamış bu neydi? Boş kütük, talaş, talaş takımına. Dır sözüm, sözüm. Bileceğiz. Tarihimizi bileceğiz. Türk Turan tarihimizi bileceğiz. Nokta. Nokta. Neyse bu insanlara haddini bildirdik. Bize de gitmek düşer. Gitmek düşer. Yolumuz çok uzundur. Yolumuz çok uzundur. Bilim yolunda. Bilim yolunda. Ben hepinize saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.